Merhaba güzel insanlar. Yolculuğumda bu şekilde sizinle birlikte paylaşmak istedim. Size sıkılmadan en azından beni dinleyebileceğinizi düşündüm hem de. Ee, yol arkadaşlığına hoş geldiniz hepiniz. Bugünkü konumuz zeka, yetenek gibi terimlerin başarıdaki etkisini konuşacağız. Bizim toplumumuzda genel hani bir algı vardır. Ee, bir insan başarılıysa o çok zekidir ya da yeteneklidir. Ya ders konularındaysa zeki, işte spor vesaire, e, sanat, sanatkarlık gibi alanlarda, zanaatkarlık gibi alanlarda ise biliyorsunuz yetenekli diye tanımlanır ve bunların sanki doğuştan gelen özellikle yetenekte e, yetiler olduğu düşünülür. Oysa çok net söylüyorum arkadaşlar. Zeka ve yetenek diye bir şey yoktur. Merak, ilgi ve deneyim vardır. Bir konuda ne kadar fazla deneyimimiz varsa, tecrübemiz varsa o konuda biz o kadar gelişiyoruz. Bu ister felsefik, matematiksel, sanatsal konularda olsun, derslerle ilgili olsun, ister araba sürmek gibi, bisiklet sürmek gibi, yüzmek gibi ya da diğer spor dallarında olsun. Aklınıza gelebilecek her eylemi biz eğer ne kadar fazla yapıyorsak, ne kadar fazla deneyimliyorsak o kadar gelişiyoruz. Aslında bu kadar basit. Fakat bize ne öğretildi? Hatırlayın hepimiz. Sınıfta başarılı bir çocuk varsa, özellikle matematiği çok iyi ise ne denildi? Bu çocuk çok zeki. Oysa o çocuk zeki değildi. Daha doğrusu zekasından ötürü öyle değildi. Çalışıyordu. Ama bu çalışmanın dersin başında zaman geçirmek olarak düşünülmesin. Beynini kullanıyordu. O aşamaya gelmişti. Yani sürekli aynı şeyi yapa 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 ne oluyor? İnsan bir süre sonra o konuda uzmanlaşıyor. Bizse yapamadığımız zaman ne diye düşündük? Aslında ilgi duymadığımız için, konsantre olmadığımız için yapamadık. Yoksa bizim zekamızın üstünde bilgiler asla değildi onlar. Ne düşündük? Benim kapasitem yok. Benim yeteneğim yok.
Doğuştan geliyorsa bu özellikler de bizim algıladığımız biçimde, o zaman demek ki ben bu işi başaramayacağım. Maalesef ki birçok nesil, özellikle bizim ülkemizde çok çok güzel başarıları imza atabilecekken, bambaşka bir hayat olabilecekken bu algı ve çevremizin bize gösterdiği maalesef ki negatif etkilerden dolayı hiçbir zaman hak ettiği yere ulaşamadı. Şimdi şöyle düşünün, bütün yeteneği ve zekayı, beynin çalışma prensibi şöyledir. Ee, bunu en basit örnek bir bisiklet kullanmayı söyleyebiliriz. Eğer bisikleti neden kullanırsın? İlgin varsa kullanırsın. İlgin olmadığı bir hobiye yönelmezsin. Bu senin bisiklet konusunda yeteneksiz olduğun anlamına değil, ne anlamına gelir? İlgin olmadığı ve zaman harcamadığın anlamına gelir. Bu bir, birincisi. İkincisi, ilk bindiğin zaman bisiklete hiçbir zaman da böyle pedala basıp da çok hızlı bir şekilde ilerleyen, duran, kalkan biri dünyada, yeryüzünde böyle bir insan hiçbir zaman olmadı ve olmayacak. Bilmiyor çünkü. Ne yapıyor? Öğrenmeye çalışıyor alt beynimiz. Alt beyin nasıl öğreniyor peki? Refleks olarak. O da şöyle. Ne kadar bir eylemi tekrar ederse alt beyin, onu motor hafızası diyebiliriz buna, refleks diyebiliriz, otomatik pilot diyebiliriz. Ne yapıyor? Onu öğreniyor ve otomatikleşiyor o tavır bizde. Ama her eylemi ilk yaptığımızda biz ön beynimizle yapıyoruz. Onunla öğrenmeye çalışıyoruz. O alışkanlık kazanasıya kadar. Bisiklete bindik, haliyle ne olacak? Düşeceğiz. İlk binişimizde o dengeyi sağlayamıyoruz. Çünkü öğrenmedik henüz. Kaslarımız e, bu olay karşısında ne tepki vereceğini bilmiyor. Hangi olaylarla karşılaşacağını bilmiyor çünkü. O zaman ne yapıyor? Bunu öğrenmeye çalışıyor. Ne yaparsa sonucu ne olur? Sürekli bir gözlemliyor alt beynimiz. Diyelim ki işte biraz e, boynumuzu eğdik, orada sola düşüyoruz. Düştük. Alt beyin öğrendi bunu. Dedi ki ha, bu şekilde davranırsan düşersin, süremezsin. İşte daha sert pedala bastık diyelim, dengede daha rahat duruyoruz. Demek ki belirli bir hıza gelince dengede daha rahat durulabiliyor. Bunu alt beyin öğreniyor. Şöyle düşünün.
Bisiklete bindiniz, birisi öğretiyor size ve haliyle tabii ki usta değilsiniz, düşeceksiniz varsayalım, düştünüz. Yanınızdaki insan dedi ki ya sen çok aptalsın ya da çok yeteneksizsin, olmuyor, yapamıyorsun. Hadi ilk deneme değil, ikinci, üçüncü denemede de aynısı oldu diyelim. Size böyle davranıldı, böyle söylendi. Siz ne hissedeceksiniz o küçük yaşlarınızda haliyle? Evet, benim yeteneğim yok demek. Ve ömrünüz boyunca bisiklet ve türevlerine karşı bir eksiklik hissedecek ve yapamayacağınızı düşündüğünüz için, yeteneğinizin ol-, olmadığını düşündüğünüz için de adım atmayacaksınız. Adım atmadığınız için de öğrenemeyeceksiniz. Belki de ömür boyu diyeceksiniz ki ben şöyle biriyim, işte yeteneksizim bu konularda. Bunu hayatımızın her alanında yapıyoruz biz. Bu müzik konusu olabilir. Mesela kendi adıma söylüyorum. Benim berbat sesim var derim ben. Müzik sesi olarak. Çünkü gençliğimde birkaç denememde insanlar çok güldü. Etrafımdaki insanlar. Hani fazla güldüler hatta. Bir tanesi altını ıslattığını falan söylemişti. E şimdi bu algı bana yerleşmiş. Ondan sonra da ben bir daha denemedim tabii. E, yıllar sonra yalnız bir e, müzisyen arkadaşım şey demişti bana. Ses rengin çok güzel, güçlü. Bariton demişti galiba. Ses rengin de çok güzel. E, sadece senin uygulamaya ihtiyacın var. Yani sürekli sesini açmaya ihtiyacın var demişti. Ve o zaman bana mantıklı gelmişti. Evet, benim belki sesim kötü değil. Sadece nasıl kullanacağımı bilmiyorum. O yüzden aklınıza gelebilecek her alanda başarılı olan insanların tamamı o konuda çok fazla merakı, ilgisi ve tecrübesi, deneyimi olan insanlardır. Yani başkasının yaptığını biz de yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Bu saydığım şeylerle. İlgi gösteriyor. İlgi, ilginiz yoksa zorla olmuyor. Ee, bir yerde mutlaka bırakıyor dökme suyuyla, çünkü değirmen dönmüyor arkadaşlar. Demek ki sizin ya ilginiz yok o alana ya da denemelerinizde bu algıdan dolayı ben yapamam, benim yeteneğim yok, zekam yok ya da her sebep neyse bunu ben yapamıyorum diye bir tanım koyduysanız e, bir daha denemediğiniz için de ömür boyu bu sizde başarısızlık olarak kalacak. Bugüne kadar da başarılı olduğunuz her şey aslında çok ilgi duyduğunuz ve çok zaman geçirdiğiniz şeyler. Dikkat edin. Hangi konuda başarılıysanız ilginiz var, merak ediyorsunuz ve onunla zaman geçiriyorsunuz. Bütün espri burada. Bu ilgi ve zaman geçirme matematikle olursa aynı şekilde matematikte bir dahi olursunuz. Müzikle olursa müzikle, senaryo yazmaksa senaryo, bisikletse bisiklet, araba sürmekse araba sürmek.